Vur gol olsun. Gol! Açtık, gol oldu be. Göztepe matta sarı kırmızı. Beşiktaş'ta.
iki bir Beşiktaş kazanacak diyorum.
Ne güzel oldu ya akşam. Ne güzel başladık ya. Dün akşamki hezimetten sonra yani Süper Lig'de biraz moral bulalım diyorum. Beşiktaş yenilirse biraz bir tık moralli olurum bak.
Beşiktaş bu maçı kazanacak, merak etme sen.
Hadi bakalım, sarı kırmızılı biliyorsun. Ben sarı kırmızı gönülden destek veriyorum. Onun için Göztepe her türlü desteğim Göztepe'nin yanında.
Hı hı.
Offside var mı bakalım. Offside de yok. Tertemiz. Ve gol. Ben Göztepe bu akşam ben Göztepe bu akşamın kaybedeceğini düşünmüyorum.
Çeviririz biz.
En kötü bir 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 beraberlik diyorum. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız mutlu oluruz. Dün akşam dalga geçebilirsiniz diye yazdım yorumun altına ama çok fazla dalga geçen olmamış. Evet Beşiktaşlı. Maçta mıyız?
Maçtayız.
Maçtayız. Janderson aç içeri. Vur gol olsun. Gol be arka direkte.
Abi ya.
Gol.
Daha ilk yarıdan ya.
Fark ikiye mi çıktı? Ulan ben dedim bir bir beraber, tüh be skorum bitti ya. Bir şey söyleyeceğim. Hala çevirecek misiniz?
Çevireceğiz.
Ama güzel oynuyor değil mi Göztepe? Bak burada adam otuz metre, otuz beş metre top sürdü. Ondan sonra içeri giriyor. üç tane Beşiktaşlı'nın arasından pasını veriyor.
Ya.
Arka direkte falan filan bomboş. Hop. Bir de arkada asist de çok güzelmiş. Topuk pasıyla bir asist veriyor. Bak orada onu görmemişiz. Tak. Sonra adam boş kaleye atıyor zaten. Ve Göztepe taraftarı üç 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 diyor. Kırmazlısınız herhalde ya. üç yersiniz bunlardan. Ah. Bir şey söyleyeceğim. Hani konuşmamız gerekiyor ya.
Ne konuşuyorsun işte hayatım.
Tamam sen de konuş.
E konuşuyorsun işte, konuşmamız gerekiyor, konuşuyorsun işte.
<laughs> Tamam konuş, sen de konuş.
E tamam, benim konuşup konuşmayacağım yere ben karar veririm zaten.
Niye kızıyorsun? Ben atmıyorum ya.
Hayır, ben karar veriyorum zaten.
Göztepe atıyor.
Senin niye konuşman gerekiyor, konuş konuş diye ısrar ediyorsun ki? Ben karar verebilirim. Akli dengem yerinde yani.
Tamam da niye kızıyorsun ki?
Ne alakası var ya?
Ama olsun, boş ver. Sizin Rafa Silva'nız var. Rafa Silva.
En azından beş yemiyoruz.
Yine geliyor Göztepe. Yine geliyor. Vurdu.
Abi yok artık.
Abi penaltı noktasından dışarıya attı ya. üç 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 diyor sana taraftar.
Janderson o nasıl bir vuruş ya? Neyse biz bu gidişle üçü atarız ya. Muazzam oynuyoruz abi. Muazzam. Sarı kırmızı ya. Kan çekiyor biliyor musun? Ah ah. Neyse olsun. Hadi moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Atacağız üçü.
Abi ya. Vursa gol biliyor musun? Vuramadı. Beceriksizliğinden vuramadı yani. Vursa goldü. Kızma kendine ya.
Ama hissediyorsun değil mi üçün geleceğini?
Ya bak sana bir şey söyleyeyim. Bu maçı biz alacağız. Hani sen bu kadar rahat konuşuyorsun da bu maçı biz alacağız.
Aynı maçı mı izliyoruz?
Evet. Alacağız bu maçı.
Hayırlısı diyelim.
Ya ne yapıyorsun Uduokhai ya?
Hadi oğlum. Ah be.
Ya gereksiz bir korner aldırdın ya. Ya bomboş hareket yapıyorsun ya. Ne kadar saçma bir şey.
John vurdu. Abi nereye at? Abi nereye atıyorsunuz ya? Lan bu altı pasın içinden dışarı atıyorsun ya. Ne kadar net pozisyon. Şuna baksana, bu nasıl kaçar abi? Çok güzel pas verdin. Abi. Üçü bir atamadık. İlk yarı bitmek üzere. Son yirmi saniye. Ee, Beşiktaş'ın bir penaltı beklediği pozisyon var.
Bitti.
Abraham'ın yüzüne basıldı basılmadı pozisyonu. VAR'ın karışabileceği pozisyon değil. Çünkü niye derseniz demek ki net bir temas görmediği için VAR karışmadı. Ama ayak çok tehlikeli kalktığı için orada bir e, endirekt serbest vuruş veya çift vuruş verilebilirdi yani orada. Çünkü ayak gerçekten çok fazla tehlikeli yerdeydi.
Tehlikeli hareket diye sarı kart verilebilir miydi peki?
Yani yok tehlike, yani temas olsaydı zaten büyük ihtimal VAR karışırdı.
Yok, ayak tehlikeli kalktı diye de sarı kart verebilir miydi diyorum ben.
Yok. Temas olması gerekiyor. Sadece endirekt serbest vuruş. Temas olmayınca sarı kart verilmiyor yine.
Anladım.
Endirekt serbest vuruş verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama net olarak bir teması biz görmüyoruz. Yan açı falan filan her taraftan baktık. Bir temas olmadığı için penaltı değil gibi. Ama varsa bir temas onu da bize e, yayıncı kuruluş, yayıncı kuruluş göstermediğini, gösteremedi daha doğrusu.
Arka kameradan göstermediler. Yandan göster.
Bir temas yok demek ki. VAR karışmadı. Çünkü onlar da net bir temas görmedi diye düşünüyorum. Onun haricinde bir iki sarı kart verilebilirdi belki hakem için ama hakem yine güzel.
Oh ya.
Ama ilk yarısı çok gerçekten çok keyifli bir maç oluyor. Beşiktaş ileride çok etkili değil ama Göztepe topla yüzde yirmi beş ile oynamasına rağmen çok fazla pozisyona girdi. altı pas için iki kere üç kere dışarı attılar. üçü bulabilirlerdi. Ama olmadı. Son olarak Beşiktaş bir köşe vuruş kullanıyor.
Ya nereye atıyorsun?
Paulista'dan dışarıya. İlk yarı biter. İlk yarı için senin yorumun nedir?
İkinci yarı görüşürüz.
<laughs> İlk yarı çok iyi oynamıyoruz ha.
<laughs> Yani ikinci yarıya geçmek istiyorum bir an önce. Ya toparlanalım ya. O yani biraz artık pozisyona girmemiz lazım.
Döndürür müsünüz? Hala inanç var mı?
Var.
İkinci yarı görüşelim o zaman.
Görüşelim. Oo, üst direk ya.
Ne vurmuş ama değil mi? Ne vurdu be?
Ya üst direkten döndü ya.
Kaleci de bırakmış ama ya. Baksan kaleciye hiç öyle bir şut beklemiyordu. Kaleciye bak.
Zaten çıkıyor gibi yapıp aşağıya düşüyor yani top.
Üstten aşağıya düşen top. İkinci yarı Beşiktaş etkili başladı. Ne diyorsun, Beşiktaş'ta çevirir misiniz?
Çevireceğiz.
Hadi bakalım. İkinci yarıdayız.
Ver sağ tarafa ya. Çıkart artık ayağından şu topu. Ya neyin hırsı bu? Versen sağ tarafa, boş adam koşuyor ya.
Tamiye mi diyorsun?
Evet, Abraham'a diyorum işte. Haydi Abraham. Vur.
Abraham. Kaleci.
Gole yaklaştırdı Beşiktaş'ı. Mateusz Lis geçit vermedi Abraham'a.
Bu da olmadı be. Olacak ama olacak ya. Bak inanıyorum ben. üç atacağız yeni. Hadi oğlum üç gelsin. Offside olsa bile üç gelsin.
Offside ya.
Ah be, atamadı ya. Yapma be. Hadi oğlum. üç mü? üç mü? üç mü? Ha, bu nasıl bir plase ya?
Çok önemli bir fırsat. Hemen yanındaydı. Janderson.
Sen ne gaza geldin ya?
Ya üç atmamız lazım.
<laughs> Ne, ne coştun ya?
Karşı karşıyasın ya.
Neyin coşkusu bu bu kadar?
üç atmamız lazım. Bu nasıl bir defans ya? Vurdu! Üçüncü gol mü? Röveşata ve gol! Abi üçüncü gol muazzam geldi. Haftanın golü mü desek, ayın golü mü desek, yılın golü mü desek?
Başında offside var onun, offside.
Hı! Helal olsun abi. Muazzam bir gol. Offside var mı bilmiyorum. Ama bildiğin şov yaptı ya. Mert'in kurtarışı muazzamdı. Ama ikincisinde adam dönen topta ne vurdu be.
Mert'in üzüntüsü.
Taraftar üç dedi. üçe attılar ya.
Ya sadece Mert ne yapsın ki ya?
Bu arada hak veriyorum. Beşiktaş'ın maçta pozisyonu yok.
Defansı yok, bir şey yok.
Offside yok.
Offside nasıl yok? Ha şey yok, tamam yok.
Yok yok, offside yok. Bozuyor. Abi vurdu. Mert muazzam çıkarttı. Sonra
Ya şurada defans müdahale edemiyor ya. Git ön tarafa bir müdahale yap. Yok be, hepsi bakıyor, izliyor. Aa nasıl vurmuş.
hop. Abi sıfırdan atmış ya. Muazzam bir gol bence. Ama Mert'in kurtarışı da çok iyi.
Burada yine kurtarıyor. Yani kurtarmaya çalışıyor, yeterli kalmıyor.
Bu gole harbiden var ya, şapka çıkartılır, şapkam yok.
Güzel gol, bir şey demiyoruz.
Göztepe taraftarının sevinci.
Bir şey söyleyeceğim. Hala çevirecek misiniz?
Göztepe formasıyla ilk golü Sabra'nın.
Ya hayatım ya boş boş konuşma ya.
Tamam lütfen. <laughs> Oğlum bir dur artık, dur dur. Dur oğlum dur. Şurada bir dalga geçiyoruz. Bak izle. Beşiktaş üç tane yedi. dört olur mu? Ama adamlar harbi şov yaptı ya. Gerçekten şov yaptı yani. Muazzam bir gol ya. Gerçekten ayakta alkışlanır yani.
Kalk alkışla.
Alkışla oğlum.
Orta geldi. Ceza sahası içi.
Ama güzel maç oldu yani. Gerçekten çok keyif. Oğlum bir dur artık, her tarafımı yaladın ya.
Tek kale maç yapıyor adamlar ya.
Şuraya geç. Harbiden güzel maç oldu ya. Ben çok keyif, ben çok keyif aldım ya.
Tek kale maç yapıyor.
Dün akşam hezimetinden sonra <laughs> bir rahatlama geldiğini.
İşte sıkıntı şu ki ben dün akşam seninle dalga geçemedim.
Ama Avrupa maçı yani.
Aa, Avrupa maçı.
Ama Avrupa'da renk ayrımı yok. Ama biliyorsun Süper Lig'de birbirimizi yiyebiliriz.
İşte.
Sabra değerli izleyiciler.
üç oldu. Temiz oldu. üç sıfır tertemiz ya.
Öf. Ne zaman yüzümüz gülecek daha?
Tertemiz. Ne zaman yüzünüz gülecek? Ha, bu sene gülmez. Maçın son anları, e, maçla ilgili yorumlar yapabiliriz artık. Yani Beşiktaş'ın futbol adına gerçekten hiçbir şey yok. Bir tane şutu var, direkten dönen top. Onun haricinde yani Beşiktaş'ın gerçekten yani Göztepe sildi süpürdü diyebilirim. Göztepe'yi tebrik etmem lazım. Muazzam oynadılar. Özellikle ilk yarı yani iki tane attılar ama üç tane de kaçırdılar. Maçın sonunda da üçüncü golleri muazzamdı. Bence haftanın ayın golü falan seçilir. Gerçekten güzel. Orada Mert'in kurtarışı da güzeldi. Maçın adamına gelecek olursak kesinlikle yani benim düşüncem Olaytan. Muazzam oynadı. Gerçekten çok iyi iş çıkarttı. E, hakeme gelecek olursak Mehmet Türkmen e, Türkiye'de en çok sevdiğim hakemlerden biri. Ama yönetim şeklini herkes eleştiriyor Türkiye'de. Yani şu an Türkiye'de şu e, hakem Türkiye standartlarına göre en az üç dört tane sarı kartı atladı. Ama bana göre e, oynatma yönelik, biraz daha savaşma yönelik oynattığı için ben seviyorum abi Mehmet Türkmen'in yönetim şeklini. İlk yarıdaki pozisyon içinde bence penaltı olduğunu düşünmüyorum. Orada bir temas varsa bile çift vuruş olması gerekiyor. Çünkü oradaki Göztepe'li defans oyuncusu e, müdahale ediyor. Müdahale ettikten sonra Abraham şey, tek, tekmeye kafa atıyor gibi gördüm ben. Yanlış söylüyor da olabilirim, bilmiyorum. Hakemler ne diyecek onu merak ediyorum ama bir çift vuruş olması gerektiğini düşünüyorum. Muazzam bir zafer. Tebrik ediyorum Göztepe'yi. Sarı kırmızılı diyorum ve sözü sana bırakıyorum Beşiktaş'ta. Çeviriyordunuz bir ara ya.
Tebrikler. Güzel güzel şey yaptılar.
Çeviriyordunuz ya bir ara.
İnandık da olmadı.
Az inanmışsınız. <laughs>
İnandık olmadı. <laughs> Kötü oynadık ya. <coughs> Pardon.
Çok fazla dalga geçtim. Kızmıyorsun değil mi?
Yo, çok dalga geçmedim bu arada. Aynısı bende olsaydı ben daha fazla dalga geçerdim.
Öyle mi diyorsun?
Tüh ya. <laughs>
Ben de diyorum ki hani, hani burada yatmayayım diye. Geceyi burada finalini burada yatmayayım diye.
Yo yo yapmaz. Yo yo yo.
<laughs> Çok fazla kızdırmayayım dedim ama
Abi adamlar şov yaptılar ya. Harbiden hala da şov yapıyorlar.
harbiden tribün şovu, ışık gösterisi falan filan derken
Ya şimdi tamam üzüldük ettik falan bir kenara da yani çok muazzam oynadık mı desen yani bir tane iki tane pozisyonumuz var, oynamadık. Yani e, Orkun'la Ndidi'nin olmaması bizim için çok büyük bir dezavantaj oldu. Orkun zaten saçma sapan bir kırmızı kart yemişti. Bir sonraki maçta yok sanırım. Diğer maçta da yok.
ama bilmiyorum, iki maç mı bir maç mı?
Yani ya bilmiyorum ya. Bizim iki senemiz daha var. <laughs>
Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş.
Ya Beşiktaş öyle, Beşiktaş ruhu öyle.
<laughs>
Kaybetsek de kazansak da seninleyiz Beşiktaş.
Her türlü diyorsun ya.
En büyük Beşiktaş. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar pazar akşamı görüşürüz.
Görüşürüz.